Hmm, Son bir soru soracağım size hocam. Peki mizaçlar sonradan değişir mi? Ya da e, onun öncesinde hocam iklime göre mizaçlar değişiklik gösterir mi? Mesela e, demevi mizaçlar, safravi mizaçlar, sıcaklığı yüksek olan bu mizaçlar yazın iklimin sıcaklığıyla hararetleri, sinirleri, sıcaklıkları daha fazla artar mı? Ya da su mizaçlı olanlar daha fazla duru, duruşur mu?
Şimdi hocama şöyle söyleyeyim. Ee, mizaç değişmez. Mizaç değişmez. Kişi anne babadan ilk gün doğduğu neyse, hatta anne babadan doğduğu değil de ilk cenin olarak likah olduğunda e, anne rahminde neyse odur. Değişmez. Onu bunu bilelim yani. Bazen soru geliyor, hocam ben mizacımı değiştirebilir miyim? Hayır. Lakin vücuttaki hıltlar, işte hıltlardan kasıt deme, dem, balgam, safra ve soda. Yani bu farklı, biraz farklı. O çok açmayacağım bu konuyu da. Bunlar bütün vücutta var. Her vücutta dem de var, soda da var vesaire. Mesela ellerimizin gelip gitmesi, eklemlerdeki olan yumuşaklık balgam hıltındandır. Mizaç değil, balgam hıltından. Saçlarımızın olması, kemiklerimizin güçlü olması soda hıltındandır. Vücutta kanın çoğalması, yani kanın olması dem hıltındandır. İşte bu kanın e, organlara gidip gelmesi, organların içinde hareket etmesi safra hıltındandır. Bunlar ayrı. Bunların bir tanesi yükselip çoğalırsa, ya yükselip ya da çoğalırsa ya da iki tanesi ya da üç tanesi, kişi hasta olur. Biz bu hastaların bu yükselmiş ya da azalmış hıltları normal haline getirdiğimizde iyileşirler. Mizaç değişmez. Ama ikinci soruya geçelim hocam. Ee, tabii ki hava şartları e, ya da işte yaz ve kış vesaire, ilkbahar, sonbahar, bunlar kişilerin e, mizaçlarına tesir bırakabilir. Bakın, tesir bırakabilir. Mesela şöyle bir şey var. Hacamatçılar daha iyi biliyorlar. Hacamata her zaman derler ki ilkbahar yapın. Ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin de tavsiyesidir. İlkbahar yapılması. Niye? İlkbaharda dem hıltı daha yüksek oluyor. Dem hıltı daha yüksek oluyor. Bütün insanlar hareketli. Bütün insanlar ha, ne bileyim dışarıdadırlar, geziyorlar. Yani hem dış sıcaklığı, Dış sıcaklığı vücuttaki olan o e, hıltı yükseltmeye başlıyor. Ama hastalık olarak değil. İlla eğer bir kişide dem hıltı yüksekse ilkbahar dem hıltı daha çok baskın olduğu için daha çok kendi belirter, hastalığı daha çok çoğalır. Ama yok, bir kişinin dem hıltı yüksek değilse sadece dem hıltının özellikleri biraz daha çok kendini gösterir. Ya da mesela sonbahar. İmam İbn-i Kayyım'ın bir sözü var, onu söyleyeceğim. Sonbaharda soğuda hıltı yükselir. Soğuda hıltı yükselir. Soğuda rahatsızlıkları olan kişiler mesela diz ağrıları daha çok çoğalır vesaire. Ve hatta İmam İbn-i Kayyım rahimallah diyor ki sonbahar ölüm e, olarak en çok ölüm gören e, bir e, şeydir.
İklim.
E, iklimdir. Aynen. Yani kendi hemen insanlar genelde sonbaharda ölüyorlar. Niye? Çünkü ölüm ölümün mizacı soğuk ve kurudur. Soğuk ve kurudur. Ve soğuk ve kururken daha çok gösterdiği zaman tabii yani ölüm Allah Azze ve Celle'nin elindedir. Bu sadece bir tecrübeyle sabit olunmuş bir şey. Bir tespittir desek daha doğru olur. Ee, ölümler daha çok o zaman oluyor. Çünkü o hıltı yükselecek. Ölüm, ölümün de bir e, mizacı var. O hılt yükselecek ki kişi biz diyoruz ölecek. Lakin manaya baktığımız zaman Allah Azze ve Celle emridir. Bu yerine gelecektir. Ee, tabii ki tesiri vardır. Onu hocama söyleyeyim. Tesiri vardır. İklimin e, hatta coğrafya olarak misal diyorum bir Afrika iklimine bakalım. Afrika'daki yaşayan kişiler sıcak değil mi? Çok sıcak. Bir de mesela Trabzon gibi işte yağışlı, rutubeti daha yüksek olan bir yer. Ee, ya da Urfa diyeyim. Urfa desem ikisi de sıcak ama bakıyorsunuz ikisinin demevileri aynı değil. İkisinin demevileri aynı değil. Afrika'daki demeviler daha iri yapılı. Niye? Oradaki sıcaklığı, oradaki kuruluk daha yüksek. Ee, oradaki yemek tarzı daha farklı. Ee, tabii ki tesiri var. Ve şunu da arkadaşlarıma söyleyeyim. Biz genelde diyoruz demeviler mesela ya da balgamlar daha iri yapılıdırlar. Bu e, iklime göre, yere göre değişebilir. Mesela bakıyorsunuz bir kişi geliyor bir altmış beş boyunda ama demevi olabilir. İri yapılıdır. Kendince iri yapılıdır. Yani bu küçüktür, mutlaka biz buna demevi diyemeyiz diye bir şey yok. Bunu da bilelim. Allahu alem.